Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir el açması börek tarifiyle geldim. El açması diyorum fakat ben bu böreğimi açarken oklava ya da merdane kullanmadım. Üzeri pul pul dağılan, içerisi yumuşacık harika bir börek tarifi oldu. Böreğimin bu şekilde iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine beş su bardağı unumu aldım. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar kuru mayamı ekliyorum. Ve yine bir tatlı kaşığı olacak şekilde tuzumu da ilave edip kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine toplamda iki su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Benim böreğim iki su bardağı su aldı. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden suyumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Bu şekilde üç dört dakika daha yoğurma işlemine devam ediyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu bu şekilde beze haline getirdim. Üzerine buzdolabı poşetiyle kapatıyorum ve beş on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, bu şekilde dinlendirmiş olduğum hamurumu hiç bekletme yapmadan uzun rulo haline getiriyorum. Hamurumdan göz kararı parçalar koparıp mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı inanın muhteşem oldu. Bayatladıkça lezzetine lezzet katan harika bir tarif. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bezelerimi bu şekilde aldım, hazırladım. Ve çok hafif bir şekilde undan yardım alarak hamurlarımı pasta tabağından daha küçük olacak şekilde açıyorum. Hamurumuzu bu kadar açmamız yeterli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pasta tabağından daha küçük olacak şekilde. Çok fazla un kullanmadım. Yapışmaya meyilli bölümlerine azar azar un ilavesi yapabilirsiniz. Çok fazla un kullanmayalım bu esnada. Bütün hamurlarımı açtım, hazırladım, bir kenara aldım. Ve tabağımın içerisine bu şekilde eritmiş olduğum tereyağımdan sürüyorum. Ve açmış olduğum hamurlarımın aralarını bu şekilde yağlayarak üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben bu yağlama işlemi için aşağı yukarı yüz elli gram kadar tereyağı, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Yağımızın sıcak olmamasına özen gösterelim. Yağımız sıcak olursa hamurumuz pişer. O yüzden yağımızın mutlaka soğuk olmasına özen gösterelim. Bütün hamurlarımı aynı şekilde üst üste yerleştiriyorum ve aralarına bol bol tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum.
Hazırlamış olduğum hamurlarımın üzerini kapatıyorum. Şöyle bir beş altı dakika dinlenmeye bırakıyorum. Daha fazla dinlendirme yapmayalım arkadaşlar. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için daha fazla dinlendirdiğiniz zaman birbirine yapışır. Dinlendirmiş olduğum hamurumu bu şekilde tezgahıma alıyorum ve kenarlarından çekiştirerek açabildiğim kadar açıyorum. Görüyorsunuz gerçekten beni yormadan dakikalar içerisinde açıldı. Gerçekten çok basit bir o kadar da lezzetli harika börekler yaptık. Özellikle kenarlarından bu şekilde çekiştirerek hamurumu açabildiğim kadar açıyorum. Açmış olduğum hamurun üzerine yine şöyle fırçamın ucuyla çok az bir şekilde yağ serpiştiriyorum. Ara katlarının kaybolmaması için. Ve hazırlamış olduğum hamurumu bu şekilde katlamalar yapıyorum. Öncelikle hamurumun bir kenarına içe doğru katlıyorum. Sonra diğer tarafını yine aynı şekilde üstüne yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum hamurdan iki adet börek oluşturacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz uzunca bir adet börek de oluşturabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem olur. Yine kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Hamurumu iki eşit parçaya kesiyorum. Ve içerisine iç harcını yerleştiriyorum. Ben kaşar peynir ve beyaz peynir kullandım. Beyaz peynir ya da lor peynir kullanabilirsiniz. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi böreklerimi şekillendirip bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca bana destek olmak adına beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada böreklerimi yapmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz saniyeler içerisinde açılan harika bir tarif oldu. Hamurumuzda yırtılmalar olabilir arkadaşlar. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Böreğimizi katlayarak yaptığımız için yırtılan bölümler iç, iç tarafta kalacak. O yüzden yırtılabilir, sorun değil. Bir de böreğimizin kenarlarının kalın olduğunu düşünmeyin. Böreğimiz mayalı bir hamur olduğu için kalın tarafları da aynı şekilde yumuşacık oluyor.
Bu böreğimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi soğumuş olan börekleri buzdolabı poşetine koyup buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp taze yapılmış gibi ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten bayatladıkça lezzetine lezzet katan harika bir tarif. Evet, bütün böreklerimi bu şekilde yaptım, hazırladım. Tam da bu esnada üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz. Fakat yumurta sarısı böreğimizi yumuşatır. O yüzden yumurta sarısına gerek yok. Yani ben böyle çıtır çıtır bir börek istediğim için yumurta sarısı kullanmadım. Siz dilerseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Tavanın dibinde kalan tereyağı sıvı yağ karışımından böreklerime bu şekilde bol bol sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı yüz doksan derecede ayarladım. Hazırlamış olduğum böreklerimi yüz doksan derecelik fırında yirmi beş dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Ben böreklerimi süslemek için haşhaş kullandım. Siz dilerseniz çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz. Hatta hiçbir şey kullanmadan bu şekilde de tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Evet, hazırlamış olduğum böreklerimi fırınıma gönderdim. yirmi beş dakikanın sonunda fırından çıktı böreklerim. İlk sıcaklığı geçmiş olan böreklerimin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla inanın muhteşem bir tarif oldu. Görüyorsunuz, üzeri pul pul dağılan, içerisi yumuşacık harika bir lezzet. Ve siz böreklerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.